Merhabalar Burçmanya'nın değerli Boğa burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir İnşallah. iki bin yirmi üçü artık bu haftayla birlikte bitiriyoruz. İnşallah bu zamana kadar güzel zamanlar geçirmişsinizdir. E, bu haftanızın da güzel geçmesini umarak sizlere yirmi beş Aralık haftasında neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. BurcManya içerisinde iki bin yirmi dört burç yorumlarınızı paylaştım detaylı olarak. E, bu yorumlara ulaşmak için kanalımızın ana sayfasında yani BurcManya sayfasına giderek oynatma listeleri başlığı altından Boğa burcunu bulabilir ve sizinle ilgili yaptığım paylaşımlara buradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi bu haftayla birlikte e, iki bin yirmi üç yılını bitiriyor olacağız. Dolayısıyla burç yorumlarınız içerisinde yılbaşına ilişkin e, bilgiler de yer almakta. İnşallah iki bin yirmi dört hepinize çok güzel gelir, çok uğurlu gelir, mutlu bir yıl geçirirsiniz. Öyle olmasını umalım, öyle olsun arkadaşlar. Peki sevgili Boğa burcu yirmi beş Aralık haftası içerisinde neler yaşayacak? Hemen anlatmaya başlayacağım. Boğa burcu yirmi beş Aralık haftası içerisinde akraba, arkadaş ya da hatta, e, yaşadığınız toplum hayatı için önemli olacak çeşitli etkinliklere katılabilirsiniz. Bunların bazıları bu durumların nedenleri ve sonuçları hakkında düşünmenize neden olacaktır. Bu hafta yaşayacağınız olaylardan bazıları size bir hayat dersi verebilir ya da sizi hayatınızdaki bazı şeyleri değiştirmeye zorlayabilir. İnşallah güzel şeyler yaşarsınız, olumsuz dersler almazsınız diye umuyorum. Bazı olayları genellikle duygusal açıdan değerlendireceğiniz için haftayı karamsar, gergin, alıngan, e, ya da çabuk sinirlenerek geçirebilirsiniz. Sevgili boğa burçları, çok ani, fevri, e, davranışlarınız, tavırlarınız olabiliyor. Bu nedenle dikkatli olun derim ben size. Özellikle Merkür Retrosu'nun olduğu bu zamanlarda vereceğiniz ani kararlardan pişmanlık duyma şansına sahip olabilirsiniz. Özellikle iletişim alanında, yani bu bana bunu dedi, böyle söyledi, yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Belki, e, gereksiz bir şeyi sıkıntı yapıp sonrasında yeniden aynı bağı kuramayacağınız, <clears throat> özür diliyorum, insanlarla kopmalar yaşayabilirsiniz. Bunu yapmayın. E, yılbaşına kötü girersiniz, yeni yıla kötü girersiniz. Nasıl, nasıl başlarsanız öyle olur. Dolayısıyla lütfen, e, bir tık dikkatli olun. Bu dönemin Merkür Retrosu'nun sloganı aslında şu, ben sürekli söylüyorum sizlere: üç kere düşünüp bir kere konuşun. Üç kere düşünüp bir kere yapın. Yani, e, dikkatli olun arkadaşlar kısacası.
Boğa burcu yirmi beş Aralık haftası içerisinde hissedeceğiniz olumsuz duygular işinize yaramayacaktır. Biraz önce de belirttiğim gibi. Bu nedenle kendi duygu ve tepkileriniz üzerinde öz denetim uygulamalısınız sevgili boğa burçları. Eğer bunu başarabilirseniz aşkla ilgili ilginç deneyimler de edinebilirsiniz. Hamilelik, doğum gibi olaylar yaşayabilir ya da buna bağlı haberler alabilirsiniz. Para, finansal belgelerle ilgili yapacağınız konuşmalarda sizin için önemli bir sonuca ulaşma fırsatı bulabileceğiniz, finansal açıdan olumlu bir hafta geçireceksiniz. Boğa burcu bu hafta bütçenizdeki ek gelirle ilgili hoş bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ailenize ve yakın çevrenizdeki kişilere karşı kesinlikle daha sorum, fazla sorumluluğunuz olacaktır. Çeşitli aile toplantıları düzenlemekle meşgul olabilirsiniz. Belki yılbaşını tüm aileyle birlikte geçirmeyi planlayabilirsiniz. Bunun için alışverişleriniz olabilir, evi e, düzenleyebilirsiniz. Ya da belki bir yere gideceksinizdir. E, gideceğiniz yeri organize edebilirsiniz. Bu gibi sorumluluklarınız olacaktır. Yılbaşı tatili sırasında birlikte olmayı planladığınız akran ya da arkadaşlarınıza, e, akran ya da arkadaşlarınızın karar ve yapacaklarını bekliyor olabilirsiniz. Siz onlarla birlikte olmak istiyorsunuz ama onlar acaba sizinle birlikte olacaklar mı? Planları nasıl olacak gibi. Anne babanıza oyun oynamayın sevgili boğa burçları ya da yalan söylemeyin. Çünkü yapacağınız şeyler beklediğinizden daha hızlı ortaya çıkabilir. Sonuçları ise hoş olmayacaktır. Ee, bu özellikle belki işte şu olabilir mi acaba? Yılbaşında anne ben yılbaşını Ayşe'lerde kutlayacağım deyip böyle dışarılara çıkmalar falan. Bu tür şeyler yapmayın sevgili boğalar. Özellikle genç boğalar. Ee, seyahat edecekseniz hoş deneyimler yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. Boğa burcu kadını size baktığımda aile ya da arkadaş çevrenizden bir kişiyle ilgili karar ve yapacaklarınızı dikkate alabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Eski konu ve yükümlülüklerinizi sona erdirme, daha ulaşılabilir ve gerçekleştirilebilir görünen eski fikirleri ve hayalleri yeniden canlandırma fırsatına sahip olabilirsiniz. Aileniz her zaman olduğu gibi önceliğiniz olmaya devam edecektir. Ne diyoruz? Aile candır. Boğa burcu erkeği. Eski romantik ilişkilerinizle ilgili deneyimleriniz ve hayalleriniz olabilir. iki bin yirmi üç sonunda e, bu tür duygular iyi ya da kötü anılar hissetmenize ve hatırlamanıza bağlı olarak ruh halinizde değişimler yaratabilir. Yılbaşı için evinize gelecek insanlarla ilginç ya da daha canlı iletişim kurabilirsiniz. İş yerinde ya da iş hayatında iyi sonuçlar elde edebilirsiniz sevgili boğa burçları. yirmi beş Aralık haftası biraz önce de belirtmiş olduğum gibi iki bin yirmi üçün son haftası inşallah sizin için güzel geçer. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.